İşte Sosyal platformu sizlerin daha hızlı ve daha kaliteli bir şekilde iş bulmanız için geliştirilmiş bir sitedir. Bu sitede neler mi bulacağız? Satış temsilciliğinden kasiyerliğe, sekreterlikten yönetici asistanlığına kadar birçok sahada iş imkanını sizlere getiriyoruz. Peki bu platformu nasıl kullanacağız? Gelin şimdi birlikte bakalım. Önce Google tarayıcımızı açıyoruz ve adresimiz olarak da w w w nokta bit nokta l y slash işte sosyal yazıyor ve arattırıyoruz. İşte sosyal sitemize geldik. Şimdi Facebook'ta oturum aç sekmesini tıklıyoruz. Facebook ile giriş yap bölümünden girişimizi yapıyoruz. Şu anda burada istediğimiz iş imkanları gözümüzün önüne gelmiş bulunmaktadır. Satın alma sorumlusu, müşteri temsilcisi, satış danışmanlığı, operatörlükler, doküman asistanlıkları kadar birçok iş imkanını sizin önünüze getiriyoruz. Bize ayırdığınız için teşekkür ederiz.